Herkese merhabalar. Ayvalık Sarımsaklı'da çok güzel konumda sıfır dairemizin tanıtımındayız. Dairemiz 2+1. Apartmanın içinden de görebileceğiniz gibi güzel tasarıma sahip, zevkli şekilde yapılmış. Hadi gelin içini gezelim. Yüksek girişteyiz şu anda. Birinci kat değil, giriş katta değil. Girişin biraz daha üstü burası. Altında kapalı otoparkımız var. Şöyle salona girelim önce. Şimdi bir dakika kapatalım şöyle. Klimamız mevcut evimizde. Takribi bir 30 metrekare salonumuz var. Salonumuzdan balkonumuza çıkabiliyoruz. Kapalı balkonumuz var. Şöyle bir gösterelim. Evet. Şu an saat akşam 5. 5'te çekmemize rağmen evimiz gayet aydınlık, ışık yakmadan güzel bir şekilde her yer belli oluyor zaten. Banyomuz. Bölgedeki birçok inşaattan çok çok daha kaliteli şekilde üretilmiş. Bir de kaliteli olmasına rağmen zevkli de seçilmiş. Renkler, uyumlar gayet iyi. Burası ebeveyn banyolu odamız. Şurada ebeveyn banyomuz var. Burayı genelde depolanma olarak kullanmış mülk sahibimiz. Merkezi konum derken boşuna demiyoruz. Bir de şurada bir odamız var. Toplamda 2+1 90 metrekare net kullanım alanına sahip diyebilirim. Mutfağımız kaldı bir tek. Mutfakta bir müsaade isteyelim. Evet. Şöyle. Bunlar. Mutfağımız da bu şekilde. Gayet kaliteli. Beyaz eşyalarda ve klimada Siemens kullanılmış. Buradan da balkona çıkışımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sarımsaklı'dan herkese selamlar.